Sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun ki? Örümcek zombi saldırısı olacak. Zombilere karşı en güvenli evi yapmam gerekiyor, anladın mı beni? Anladım Örümcek baba. Nasıl yapacaksın? Örümcek az sonra görürsün bak. Burası dünyanın en güvenli zombi evi olacak, tamam mı? Az sonra göreceksiniz arkadaşlar. Muhteşem yapacağım. O zaman arkadaşlar bekleyin bakın, bitiriyorum, izleyin. Sonunda bitti. Biraz kolay oldu da şaka yaptım, şaka arkadaşlar. Bayağı zor oldu ya. Örümcek gözlerini açayım mı? Hadi Örümcek baba lütfen gözlerimi aç, çok merak ediyorum. Zombilerden korunmaya iyiymiş. Öyle bir yer yapmadın ki sen, yalan söylüyorsun. Örümcek yaptım ya. Al bak gözlerini açıyorum. Bak Örümcek. Aa Örümcek baba çok güzel olmuş. Beni içine göster, içine gezdirsene bana lütfen Örümcek baba. Tamam Örümcek, hop dikkatli ol burada. Bunlar tuzaklar. Nasıl yani? Bunlar nasıl Örümcek baba? Nasıl bir tuzak, göstersene. Hop Allah, böyle içine girebiliyorsun, anladın mı? Bak hatta ben zombiyim diyelim arkadaşlar. Bakın zombi burnun içinde kalabiliyor. Örümcek bunlar zombi tuzakları. Anladım. Ya bunlar zombiliği hapsetme için değil mi? Evet Örümcek aynen öyle. Baya küçük bir yer gibi görünebilir Örümcek ama böyle bir yaşam alanı var. Bizim kalmamız, yemek yememiz için buzdolabı falan da var aşağısında. Sana orayı da göstereceğim. Tamam Örümcek baba. Nasıl yiyor çiçeği?
Allah Allah ya, bu fakir orada ne yapıyor? Allah Allah, durun bir. Ben bunun hemen gizemini öğrenmeliyim. Fakir orada bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Hey fakir, ne yapıyorsun kardeşim sen orada? Yoksa bana karşı bir savaş alanı falan mı yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor be? Burası neresi?
Ya zengin tuzağa düştün ya, ne yapıyorsun ya? Evet zengin abi tuzağa düştün, aç kapıyı.
Dur açayım ya. Kardeşim o nasıl bir tuzak? Senin buradaki amacın ne ya? Neden böyle bir yer yaptın ki?
Kardeşim zombi saldırısı, zombi baskını. Bu gece zombi baskını olacak. Haberin yok mu zengin?
Ne zombi baskınıymış be. <laughs> Hiç haberim yok vallahi kardeşim. Hiç öyle bir şey olmayacak bence.
Görüşürüz zengin abi. Bak benim babam olacak derse olur.
Göreceğiz bakalım Öpçük, öyle bir şey olacağını hiç zannetmiyorum da. Bunlar neymiş böyle ya? Tuzak mı bunlar? Oha harbiden tuzakmış ha. Neyse fakir göster bakalım ne yaptın sen burada. Ben gireyim mi içeri?
Olur zengin, gir bak bakalım.
Ha işte şöyle hop. Bakalım içeride ne varmış. Hop şöyle. Allah burası çok dar ama ya. Fakir bu ne böyle? Kardeşim böyle zombiden en güvenli yer mi yapılır?
Burasının dar olduğuna bakma sen. Burası gerçekten zombilere karşı çok güvenli bir yer. Gir içeri anlarsın.
Tamam kardeşim bekle. Oo bayağı iyi ha. Bak burada güzelleşiyor. Silahları buraya koymuş. Bunun içine ne var? Iy, deri zırhlar mı? Lan fakir ya. Fakirliğini belli etmişsin. Deri zırh ne abi? Ok ve yay koymuş bir de. Burası neresi böyle? Oo fakir burası neresi?
İşte orası zenginin zombileri öldürme yeri. Oraya çıkıp zombileri öldüreceğiz.
Vay bayağı iyiymiş be. Bütün köy görünüyor valla. <laughs> Görünen köy kılavuz istemezmiş. Neyse. Hadi arkadaşlar şimdi aşağı kata inelim. Buranın aşağı katı da varmış.
Hadi zengin biz de geliyoruz, bekle. Gel bakalım Ömçük. Zengin abi aşağı indi. Sana da göstereceğim orayı. Tamam Ömçük baba. Hadi göster bakalım bana. Hadi bakalım Ömçük şöyle. Seni taşıyayım. Hadi gel bakalım Ömçük ya. Sen bayağı ağırmışsın be. Biraz az yiyorum çünkü ya. Ömçük baba yiyorum zaten. Çok yaşaydım, çok iyi olurdum ya. <laughs> Hadi Ömçük hadi giriyoruz aşağı. Hadi bakalım hop şöyle. Zengin indin mi?
Evet kardeşim. Teşekkür ederim canım kardeşim ya. Çok iyi adamsın.
Yok ya zengin bunlar ne böyle?
Kardeşim al ve bunları git buzdolabına koy.
Tamam kardeşim dur koyayım. Oha arkadaşlar zengin ne bu ağaçta bulundu ya. Hatta dur ya birazcık yiyeyim ya. <laughs> Karnım acıkmıştı.
Of, of be, çok bayağı lezzetliymiş. Örümcek baba bana versene. Tamam Örümcek, al bakalım, sana bir tane verdim.
Ha ha, bura bayağı iyiymiş be. Bu sandık da mı boş?
Bu sandık da boş. Buraya eşyalarımızı koymak için ya. Burada da bilgisayar var. Bu bilgisayardan da kamera kayıtlarını inceliyoruz işte. Zengin böyle yani.
Kardeşim pek de iyi olmamış bak sana söyleyeyim. Buraya zombi girebilir.
Emin misin zengin? Sen daha iyisini yapabiliyorsan yap bakalım.
Tamam kardeşim, ben de yapacağım ve benimki daha iyi olacak. Hatta bende kalırsın, tamam mı?
Ya kardeşim bence hiç güzel olacağını zannetmiyorum ama.
Aman kardeşim aman, neyse bunlar hep hikaye be. Hiç olacağı da yok. Hadi ben evime gidiyorum, kendinize iyi bakın Ömçü.
Hadi kendine iyi bak zengin abi. Hadi görüşürüz bakalım zengin. Olduğu zaman görürüz ama, tamam mı?
Tamam kardeşim ya, hiç uğraşamam valla. Olacağı da yok. Yalan yalan şeyler kardeşim yani. Hadi ben evime gideyim ya. Çok canım sıkıldı. Ah ah ah, bu ne lan böyle? Ah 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 ah, gidin lan gidin lan. Ah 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 ah, fakir fakir fakir, yardım et bana.
Ömçük bak, sesleri duyabiliyor musun? Evet Ömçük, zombi sesleri. Çabuk zengine yardım etmemiz gerekiyor. Zenginin başı dertte. Hadi Ömçük bak, çabuk beni üçte kaldı, üçte kaldı. Tamam Ömçük, çabuk çabuk. Zengin zengin neredesin? Zengin sana yardımcı olacağım.
Kardeşim kardeşim kurtar beni.
Ah ah, zombiler zombiler zombiler. Ömçük zombiler geldi. Üst kata çıkalım çabuk, silahları kuşanalım. Tamam Ömçük bak, çabuk al silahları, çabuk çabuk çabuk. Hadi arkadaşlarımla şu deri zırhları da alayım arkadaşlar. Deri zırhları giyeyim. Hop hop hop, şu deri zırhları da giydik arkadaşlar. Abi çok korkuyorum, çok korkuyorum Ömçük ya. Zengin inşallah bir şey olmamıştır.
Kardeşim kurtar beni.
Geliyorum kardeşim, geliyorum, neredesin? Ah Ömçük gel gel gel. Üst kata üst kata üst kata. O zengin sen burada mıydın?
Evet kardeşim, etrafta zombi vardı. Az kalsın beni öldürüyorlardı. Lütfen beni kurtar kardeşim. Özür dilerim, yanlış anladım seni.
Önemli değil zengin. Bizde bu gece kalabilirsin. Sadece bu gecelik, tamam mı?
Tamam kardeşim, öldür şunları.
Ah gelin bakalım buraya. Size dersinizi göstereceğim. Neymiş zengine sataşmak göreceksiniz.
Alın bakalım. İşte bu kardeşim be. Tek vuruş tek öldürüş.
Aynen kardeşim. Oh kapıyı kırıyorlar, kapıyı kırıyorlar. Allah. Arkadaşlar tuzağa düşmüşler fakat tuzakların kapılarını kırıyorlar. Ne yapacağız zengin ya? Arkadan da gelmişler. Dur şu arkadakileri de öldüreyim.
Kardeşim yemek getir, git yemek getir.
Tamam dur, yemek getiriyorum.
Oh zengin getirdim senin yemeklerini. Tamam kardeşim ver birazcık.
Al kardeşim. Bekle bekle. Oh be, tuzağa değiyorlar arkadaşlar. Şunların hepsini öldüreceğim. Hepsini, hepinizi öldüreceğim. Gelin lan buraya. Pis zombiler size. Alın bakalım, alın bakalım. Önce baba o yeterli olmayabilir. Yeterli yeterli Ömçük, sen bekle. Hepsini mahvedeceğim. Oo mermi bitti. Arkadaşlar mermi bitti. Ne yapayım zengin?
Kardeşim mermi de yok, ne yapacağız ya?
Neyse neyse dur dur, ben şu silahı kullanacağım. Gelin buraya, gelin buraya, yakacağım hepinizi, yakacağım. Alın bakalım. Hepiniz öleceksiniz, hepiniz öleceksiniz. Neymiş zengine, pardon fakire karışmak, göreceksiniz hepiniz. Arkadaşlar bu zombiler aşırı güçlü, aşırı güçlü.
Hadi öldürün onu.
Arkadaşlar inşallah ateş eden zombiler gelmez. Allah, lava düştüm, lava düştüm. Oh.
Ya fakir kardeşim bak, bir dahakine dikkatli ol. Eğer altın elma yemeseydin ölecektin.
Evet Ömcü baba dikkatli ol ya. Dur ya, durun arkadaşlar, ateş eden zombiler geldi. Tamam tamam zengin dur bekle. Şu ilk önce şunlarla ilgileneyim, sonra seninle ilgileneceğim. Aa, ateş ediyor, ateş ediyor.
Oh, ateş eden zombi. Ateş eden zombi geldi. Zengin artık daha da zorlaştı. İkinci bölümdeyiz sanırım. Nasıl yani kardeşim? Kardeşim gecenin tam ortasındayız. Yani ateş eden zombiler gelecek. İnanamayacaksın ama zombilerde silahları falan oluyor. Tamam kardeşim, hallederiz hallederiz. Ateş eden zombiler geldi. Çabuk siper almamız gerekiyor. Örümcek çabuk hızlı olun. Tamam tamam kardeşim. Kardeşim ateş ediyorlar kardeşim. Ah, ateş ediyorlar zengin, ateş ediyorlar. Zengin kendine dikkat et zengin. Sen kendine dikkat et. Ah Örümcek ateş eden zombiler geldi. Evet arkadaşlar, ateş eden zombiler. Zengin neredesin? Aa kardeşim ölüyorum kardeşim. Kardeşim kurtar beni. Tamam tamam bekle. Kurtaracağım seni. Aa, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar arkadaşlar, ateş ediyorlar, bir saniye. Gelin bakalım, alın bakalım. Zengin seni kurtaracağım kardeşim, bekle. Kardeşim ölüyorum. Ölüyorum kardeşim. Tamam tamam zengin bekle, alın bakalım. Alın bakalım. Zengin neredesin? Zengin neredesin? Alın bakalım. Oh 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 oh. Emce baba çok korkunç, çok. Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Evet ateş ediyorum çok. Bekle bekle, zengini kurtarmam gerekiyor. Zengin neredesin? <laughs> Arkadaşlar zengin öldü ya, zengin öldü. Kardeşim geldim geldim. Ah geldin mi? Oh oh ya zengin sen öldün diye öyle korkmuştum ki ya. Ne yapıyorsun kardeşim, niye zombilerin arasına atlıyorsun? Kardeşim ateş ettiler ve ayağım kaydı, ne yapayım ya? Evet evet, ateş eden zombiler. Gelin buraya, gelin buraya. Diğer kalanları da öldüreceğim. Yakacağım lan sizi. Gelin buraya. İşte bu, işte bu. Artık sanırım kalmadı ama. Oh hayır, gece bitiyor, gece bitiyor. Daha fenaları gelecek zengin. Hazırlıklı ol. Tamam kardeşim hazırlıklıyım. Ben de ateş edeceğim. Hadi Emce baba ölüyorsun dayı. Bekle bekle. Şunları, şu creeper'ı da patlatayım. Aman creeper'lar zarar vermesin. Tamam tamam. Hadi bakalım kimler geliyor. Oh, o ses de ne, o ses de ne? Oha zombi pigmenler geldi. Emce baba. Yani zombi domuz edenler değil mi? Evet Ömçük evet. Bunlar gerçekten aşırı kötü ateş ediyor Ömçük. Bir saniye. Arkadaşlar bunlara karşı roket kullanmalıyım. Oo dev zombiler falan da gelmiş. Dev zombileri de öldürmeyi. Aa, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Ya Ömçük burada sıkıştık ya. Ne yapacağız arkadaşlar, ateş ediyorlar ya. Kardeşim onları ya öldürürüz ya da hepimiz burada ölürüz. Tamam dur, alın bakalım. Arkadaşlar şu ateş edeni öldürdüm şimdi. Diğerlerini de öldüreceğim. Dur şu silah kullanmam gerekiyor. Şu silah nerede ya? Heh, şurada. Tamam buldum arkadaşlar. Tamam sonunda buldum. Hadi dolduralım şunun mermisini. AK-47. Gelin lan buraya pis ateş eden zombiler. Arkadaşlar ateş eden zombiler oradan çok korkunçlar ve çok tehlikeliler. Aa ateş eden zombi. Arkadaşlar şuraya bir yavaş yavaş gidelim. Aa burada bir sürü varmış. Burada bir sürü varmış. Bekleyin. Aa ateş ediyor, ateş ediyor. Hayır hayır. Oh kardeşim öleceğim öleceğim öleceğim. Bir saniye altı yemem gerekiyor. Ye ye ye, çabuk ye çabuk ye. Öldürmen gerekiyor onları. Öldüreceğim bekle. Alın bakalım. <laughs> Ateş etmediğiniz zaman işte sizden daha güçlü olurum. Alın bakalım. Oh be. Zengin zengin. Öldürüyorum onları. Oh ateş ediyor, ateş ediyor. Oh yine ateş ediyorlar ya. Arkadaşlar çok tehlikeliler, size öyle bir şey değil ki yani. Çok tehlikeliler. Hadi. Kafasını patlattım. Gel gel gel, sen de gel, sen de gel. Sen de gel. İlk önce şu büyükleri öldürmem gerekiyor. Allah bunun mermisi bitti. Bunu kullanamayacağım. Aa ateş eden zombi. Yine geldi ya. Arkadaşlar çok kuvvetler ve mermimiz sayı. Ya mermimiz bitiyor zengin. Nasıl bulacağız yeni mermi? Kardeşim bilmiyorum. Şu zombileri öldür bari. Alın bakalım şu devleri öldüreceğiz arkadaşlar şimdi. Hadi dev zombiler ölün ölün ölün. Hadi bir tanesi öldü. Şimdi diğerini öldüreceğim. Al al hadi öl öl öl. Hadi abi. Oh öldü tamam, dev zombilerin ikisi de öldü. Oh be gündüz oldu. Bakalım şu <laughs> tuzağa kapılan zombileri bir kontrol edelim arkadaşlar. Hadi Emce baba kontrol edelim. Hadi bakalım kardeşim, onlar acaba ne olmuş? Arkadaşlar burada bir tane daha zombi var. Şunu öldürelim. Bakalım şu tuzağa kapılanlara. Evet, tuzağa kapılanlara bakın arkadaşlar. Yanıyorlar.
<laughs> Abi tuzaklarını açayım, durun şunları da yansınlar ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Bu videoda da zevk. Allah ne saldırıyorsun be. Allah bu da saldırıyor bana, yanıyorum. Evet Ferit ailesi zenginle barıştık ve bu videoda arkadaşlar dünyanın en güvenli evini yaptım ve zombi istilasına karşı savaştık. Zombi kıyametine karşı. Ekranda iki tane video, üç tane video lütfen tıklamayı unutmayın Ferit ailesi. Sizleri çok seviyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar ekranda iki tane video, iki tane video lütfen tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkladıysanız da görüşmek üzere. Hoşçakalın.